Yat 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 yat. Yat yat.
Bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar da en ağır şekilde bedelini ödeyecektir. Vatandaşımın bunu bilmesini istiyorum. Asla.
Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin
Milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız.
Şu dakika itibariyle bombalandık dedi. İşte o görüntü inanılır gibi değil.
Bu millet en güzel cevabı demokrasiye sahip çıkmakla vermektedir.
Türkiye
Kollarımız arkadan bağlandı.
Bu vatana ihanet hareketinin bedelini de tabii çok ağır ödeyecekler.
Türk demokrasi tarihinde milli iradeye karşı yapılmış en büyük darbe girişimidir. Başka darbe girişimlerinden en önemli farkı da vatandaşın bu darbe girişimine karşı darbe girişimi.
Bu ülkede devlete darbe yapanlar bunun bedelini ödemek durumundadır. Bunlar haşiye. Tahşiye örgütü bunlar. Ama bu tahşiye örgütü de artık son çırpınışlarını yaşıyor. Tek bayrak, tek vatan, tek devlet anlayışından bizlere ayrı koymasın. Bir olacağız, diri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız.